Ne yapmam gerekiyor?
Tamam, tamam
Tamam mı amca? Evet, devam et abi. Gel. Gel, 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 gel. Heh.
Nasıl da yakaladın bizi arkadaş.
Gel. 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 Sen bizim için değerlisin amca.
Evet.
Tamam. Senin o konuyla ilgili gelişme olursa haberimiz olsun. Ek bir şey olursa oraya şey yapıyor. Hah. Ben bizzat ilgileneceğim yani. Tamam mı senin işin?
Hayır, teşekkür ederim.
Hiç şey yapma. Haberim olsun. Ben elimizden gelen bir şey varsa gereğini yapalım. Elimizden ne geliyorsa yapalım. Tamam. Kendisinden Allah razı olsun. Ne güzel bir şey işte.
Adam orada park edecek yer bulamadı.
He.
Hani indirdikten sonra.
Doğru. Aynen öyle.
Allahu Teala'nın nimet olarak vermiş olduğu bu kar kaldırımlara bayağı bir güzel yağdı yani her tarafa. Kaldırımlardan da bu akülü araba yürümediği için normal arabaların, normal vasıtaların gittiği yoldan gidiyordum. O da sıkıntı oluyor bazen. İki araba yan yana geldiği zaman. Onun için bu trafik polisi arkadaşlar Carrefour'un orada beni gördüler. Arabayı durdurup bana eşlik ediyorlar. Şimdi şu an eşlik ettiler. Evime kadar geldiklerinden dolayı 5-6 kilometrede yürüdüklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle kişiler olduktan sonra, böyle yöneticiler olduktan sonra bizim sırtımız yere gelmez yani.
Tüm vatandaşlarımızın kar, kış, kıyamet olsa dahi yolda kaldığı zaman zincirini takıyoruz trafik olarak. Yolunu açıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımızın mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Biraz önce de vatandaşımız yoldan gidiyordu. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için, kendisine bir zarar gelmemesi için aracımızdan indik. Ekip arabamızı durdurduk. Kendisine peşinden eşlik ettik. Evine kadar da götüreceğiz. Bizim için duası yeterlidir. Duasını aldık. Bu konuda da çok teşekkür ediyoruz kendisine. Her konuda da yardımcı olacağımızı kendisine ilettik.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.